Arkadaşlar merhaba. Geçtiğimiz bölümde Mert'le beraber Nether'a ulaşmıştık. Bunun sonucunda çok efsane değişik şeylerle karşılaştık. Bu videoda bunları göreceksiniz. Ayrıyetten de Nether'dan dönüşümüzde yine farklı birçok şeyle karşılaştık ve End Portal'a doğru yol aldık. Bu sebeple bu video bu serinin sonu olacak. Fakat çok güzel bir moddu. Biz gerçekten aşırı eğlendik. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz ve destekleriniz için tekrardan teşekkür ediyoruz. Lütfen beğenmediğiniz şeyler olursa yorumlarda belirtmekten çekinmeyin. Ayrıca Discord kanalımıza katılıp da oradan bize istediğiniz şeyleri söyleyebilirsiniz. Bunları dikkate alıp daha kaliteli videolar çekmeye çalışıyoruz. İyi seyirler diliyorum. Bize bakıyor, bize bakıyor, bize bakıyor. Ne yapacağız? Olamaz, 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 olamaz. Çok küçük. Mert, Mert yardım lazım. Aa! Bakmasam da saldırıyor. Aa! Beni fırlattı, fena fırlattı. Okay, hadi bakalım gidelim.
Okey hadi.
Let's go. Takıldık mı? <laughs> Ne oluyor?
Bilmiyorum, loading'de kaldı.
Aa!
Ah.
Dikkat et, dikkat et Mert. Aa bak solda, solda, solda kale, kale, kale.
Bir saniye, tamam. Geldim.
Lava akıyor, lava akıyor, hızlı ol.
Yasin hemen altına cobblestone koy, yukarı çık. Ya oraya hemen lav gelecek.
Tamam çıktım, çıktım, sıkıntı yok.
Tamam. Problemini ölmeyelim de.
Aa küçük. <laughs> Ah.
Gaz mı?
Ah. Ah.
Yasin onu neden öldürdün? Yasin onu neden öldürdün? Öldürme onu.
Aa saldırıyor, dur. Saldırıyor oğlum, nasıl öldürme? Mert vursana. <laughs>
Yasin geçmiş olsun. Bütün bütün Nether domuzları bize saldıracak şimdi. Neden böyle bir şey yaptın?
Onlar zaten saldırıyor.
Hayır, normalde saldırmıyorlar.
Aa küçük zombi. Mert yardım, yardım.
Yasin normalde saldırmıyorlardı.
Hayır.
Hayır. Kaleyi gördün mü?
Öldürmemiz lazım bunu.
Öldürmeyelim, gel. Koş.
Mert çok vuracak yoksa.
Yasin onlar bir sürü bir sürü.
Gel buraya gel.
Dur, küçüğü saldırıyor.
Çok vuruyor. Uh, bana vurdun.
Allah hayır. Aman.
<laughs>
Korktum oğlum, ne yapayım, heyecanlandım.
Aa, arkamda. Tamam güzel. Tamam kaleye gidelim. Kaleye gitmemiz lazım.
Kale, kale nerede? Kaleyi gördün mü?
Şurada aşağıda, gel aşağıda. Oo ne kadar büyük şu ilerideki.
Oha!
O şey vurursa seni ölüsün. <laughs>
Vurmaz o, vurmaz. O yapmaz bana öyle şeyler.
Ha Mert.
Hayır.
Oh. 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 O ka Oo. Dodge. <laughs>
Bekle, ona vurmamız lazım. Attığı şeyleri vurmamız lazım. Onu öyle öldürebiliriz.
Geri kaç, geri kaç. Tamam öldürmene gerek yok öyle. Aşağı gel, aşağı aşağı. Kule şeyini inelim. Gel benimle gel.
Geldim.
Dikkat.
Evet. Şimdi.
Koş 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 koş.
Buraya, buraya çıkamazlar. Buraya çıkamazlar zaten.
Fazla büyükler.
Gel şuraya bir girelim.
Fazla büyükler yalnız.
<laughs>
Etrafı kapamak gerekiyor. Bunları öldür hemen.
Ah Yasin küçücük. Dikkat et küçücük.
Oo.
Kaç kaç kaç.
Yandım. Tamam ben öldürdüm, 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 öldürdüm.
Öleceğim ben.
Ah!
Aha.
Ne oldu?
Kim saldırıyor lan? Oha.
Ah!
Üçer üçer atıyor. Köşe, ya, köşeye yaklaş.
Dur dur şeyi kullan. Şeyi kullan. Shield'ı shield'ı.
Tamam. Kullanacağım.
Tamam güzel.
Güzel.
Oğlum küçük mü var bir tane? Ses geliyor ama. Tamam gel gel.
Bak.
Ah spawn oldu, spawn oldu.
Kaç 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 kaç.
Kaçtım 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 kaçtım. Devam devam devam.
Bekle, köşede bekle. Aynı anda saldıralım.
O şurada küçücük bir tane yaşar. Ay aşağıda aşağıda yerde yerde yerde. İndir.
Öldü. Öldü mü? Ölmedi.
Ölmedi ölmedi ölmedi.
Öldü öldü öldü. Öldü öldü.
Ah benim canım çok azaldı. Yanıyorum.
Kaç kaç sen kaç sen kaç.
Mert geri kaç geri kaç geri kaç. Yanda da var Mert, yanda da var.
Öldürüyorum. Öldürüyorum. Öldü.
Burada da spawn oluyorlar.
İstersen bir tarafını kapayabiliriz buranın.
Mert aşağı düşebiliriz. Mert arkada kocaman. Mert.
Hadi. Oha!
Mert arkada kocaman. İçeri gir, içeri gir, içeri gir çabuk.
Yasin dojluyorum. İçeri.
İçeri gir, içeri gir. Canım çok az. Aa! Oh öldürdüm bir tanesini. Gel. Aa, dur. Tamam gir. Öleceğim, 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 öleceğim.
Kaç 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 kaç.
Öldüm, kesin öldüm.
Kaç.
Kesin öldüm. Kesin öldüm. Ö ölmedim tamam.
Gel.
Dur, okluyorum ben. Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar Mert. Mert kocaman. Geri canım az, canım az.
Aa!
Geri kaç, geri kaç. Mert geri gel, sana vuracağım yoksa. Tamam öldü. Uf canım az. Burada var bir tane. Öldürdüm. Tamam güzel.
Saldır saldır.
Gir. Sen çok içeride kaldın, sana vurdular.
Diyorum.
Kaç sen?
Söndüm lan ben hemen. Duvara sürtünce sönüyor musun acaba?
Yok.
<laughs> Ne bileyim oğlum, bir anda söndüm yani.
<laughs> Sürte sürte sönülür mü?
Bende üç tane var şu an.
Tam on iki oldu toplamda. Blaze şeyse. Blaze Powder. Gel gidelim. Geri dönelim. Güzel. Güzel hallettik ha.
Güzel ya, kolay hallettik burayı. Aynen öyle.
Tamam burada.
La lava göre.
<gasps> Oo.
Dikkat et yalnız.
O kadar büyükler ki.
Hangileri? Oha!
Oğlum bayağı büyükler. dört blok büyüklüğündeler ha.
Saldırıp mı kaçsak?
İyi tamam hadi gel. Uzaktan ok, ok atacağım.
Lan.
Yemedi.
Yiyordu ya, neden yemiyor?
Yedi. Mert kaç. Mert, Mert kaç.
Ah!
Mert kaç.
Ah!
<laughs>
Bekle dur, kaçma. Bekleyeceğim. Bekleyelim gelsin de böyle kaç.
Oğlum geliyor. Geldi geldi Mert. Mert gerçekten geldi. <laughs> Ben kaçar abi, ben kaçar.
Yasin!
Aa, buraya geldi.
Buraya gel.
<laughs> Dört vuruyor, dört vuruyor, dört vuruyor, dört vuruyor, dört vuruyor. Oh. Oha.
Yasin, yaşadığım şeyi anlatamam sana. Bana vurdu bir kere. Bana bir kere vurdu, havada ışınlandım ben. Yoksa lava düşüyordum.
Oha.
Her şeyi baştan yapıyoruz, yapıyorduk yani.
Oha, çok fena.
Ben tam lava düşerken ışınlandım.
Hmm. Uuu, tavuğa bak. <laughs>
<laughs>
Oğlum bayağı iyi ya, moda bak.
Bu, bu, bu tavuk, bu tavuk mu savaşsa acaba Ender Dragon'la?
<gasps> Şuradaki eşek mi? Kocaman. Yok, at herhalde. Eşek yalnız o.
Oha. Gelsene yanına gidelim. Öşek. Nasıl altına geçebiliyor?
<laughs> Oo. <laughs> Yalnız çok eğlenceli ha şey.
Değil mi?
Mod falan bayağı iyi. Oh!
Aha.
<laughs> Ne yapıyorsun ya? Cani. Gel gel şu şeyi eğitelim. Köpeği eğitelim. Çok yok ben. Ha oldu. Mert.
Aha.
Mert oldu.
<laughs> Ulan dev gibi bir şey oldu işte.
Bak. Al al sen de al da sen küçük bir tane yap. Al bunları al.
Küçük bir tane yapmam ben. Büyük istiyorum.
<laughs> Şunu al. Oğlum bayağı iyi.
Minik ölüm çok büyük.
<laughs> Mert çok iyi. Yanıma gel yanıma. Bak bu tarafa doğru dön. Niye bu sana dönüyor? Hı.
Heh.
Tamam gel. Hı. Tamam. <laughs> Çok iyi oldu yalnız bence. Şu tarafa.
Bu ne lan? Hemen burada durdu.
Yok o devam ediyor işte aslında da. Oha koyunlara gel. <laughs> Oğlum senden ne kadar büyük.
<laughs> Bu ne?
Ayağa kadardın he. Gel gel devam et gel.
Ayağa kadar da miniciktim. Sahibi.
Oha oha oha. Oha. Eşeğe bak.
Oha bu ne? Aa minicik oyuncak gibi.
Eşeğe.
<laughs> Ay neye bak.
<laughs>
Yasin neye bak. Oyuncak gibi şuna bak. <laughs> Yasin şuna bak ne?
O kadar küçük ki. Oha bu kocaman.
Gel gidelim.
<laughs> O kadar küçük ki oha.
Atsana bir net bu tarafa doğru koşuyordu.
Gel gel devam. Nereye gitti? Şuraya önüne bak. Tam güneşe doğru.
Şu, ş...
Gel gel güneş güneşe doğru. Bak güneş kaybedersen beni kaybedersin.
Tamam tamam geliyorum, güneşe doğru geliyorum.
Güneş yönüne doğru koş.
Yasin aşağı iniyor. Aşağı iniyor. Buradan aşağı kazıyor.
İnmemiz lazım. Mert, o kocaman zombi geldi.
Kas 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 bulduk lan.
Geliyorum. Oo! Oley!
Güzel.
<laughs> Oha bayağı iyi.
Bulduk lan. <laughs> Şimdi burası bayağı labirent gibi yalnız.
Hey, yanlışlıkla şeyi kırdım.
Haberin olsun.
Al, burada bir tane daha buldum. sekiz oldu. Sende kaç tane var?
yedi.
Al, at bakayım.
Ah.
Güzel. Gel burada. Gel gel gel. Bu bunu kırmamız gerekiyor değil mi? Aynen. Bende demir şey yok ama.
Ah güzel.
Şu arkada chest var.
Dur, chest var, chest var, chest var. Aha.
Tamam, hazır mısın? Dur şunları koyayım.
Ee, şimdi hazırım. Blaze Rod, Blaze Rod'ları ben şey yapıyorum. Blaze Powder yapıyorum.
Bir saniye bir saniye bekle bekle bekle.
Dur lan dur.
Dikkat et.
Let's go.
Uy, biraz uzakta şey oldu. Uuu, Enderman'e bak. Bize bakıyor, bize bakıyor, bize bakıyor.
Öyle miymiş?
Ne yapacağız? Mert etrafı etrafı şey yapmam. Mert dikkat et. Mert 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 sana geliyor, sana geliyor.
Gelmez gelmez. Aman öyle şeyler deme. Dur bakmıyorum.
Bana vuruyor, bana vuruyor, bana vuruyor, bana vuruyor Mert.
Sen baktın çünkü ona. Ben bakmadım. Minik endermenler var lan etrafta. <laughs>
Bir dakika, şu küçüğü öldürmem lazım. Yardım etmen lazım bana.
Geldim geldim.
Yardım Mert.
Hangisini vurdun?
Büyük olan.
Aldım aldım aldık aldık.
Ah. Canım yok, canım az.
Şimdi
Dur şeyleri indirmeye çalışıyorum.
deneyeyim mi?
Bir tane indirdim.
Lan oraya neden gittin?
iki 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 indi. Bana bir tane vuruyor Mert.
Biliyorum.
Mert bana bir tanesi vuruyor.
Bakma, gözlerine bakma. Gözlerine bakma. Gözlerine bakma.
Bakmıyorum, bakmıyorum. Ben hiçbir yere bakmıyorum. üç üç üç.
Minik enderman var yerde, çok tatlı.
dört dört. Olamaz, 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 çok küçük. Mert, Mert yardım lazım. Öldüm.
Gel gel benim de aldım.
Mert olamaz.
Öleceğim ben birazdan. Ben birazdan öleceğim.
Kendimi kapayacağım, kendimi kapayacağım.
Herkes sana geliyor bu arada sen patlatıyorsun diye galiba. Ben devam edeceğim.
Kendimi kapadım. Aa! <laughs> Mert. Aa, çok kötü.
Bana da saldırıyor. Yasin bana da saldırıyor.
Gel yanıma gel.
Neredesin sen?
Uzaktan halledeceğim ben.
Kapattın mı kendini?
Aa! Mert içeri gir. Kapı, kapı kendimi kapatacağım. Sana vuruyor az önce.
Dur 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 dur.
Ah! Düşürdüm düşürdüm düşürdüm.
Kartopu yetişmiyor oraya. Oraya ok atman lazım.
Kartopu ok atacağım ben şimdi dur. Üzerine bakmamam gerekiyor da çok zor. Nasıl olacak ki o iş? Bakmasam da saldırıyor. Ah! Beni fırlattı, fena fırlattı. Sıçtım sıçtım sıçtım. Mert! Patlattım bir tane daha. Hadi. Bakmak istemiyorum ama çok küçükler. Bakmamak imkansız. Ah ah canım çok az. Hadi. Hepsini indirdim galiba. Evet. Tamam Mert, hepsini indirdim. İndirdim Mert. İndirdim.
Saldırıyorum, saldırıyorum, saldırıyorum.
Gir gir gir. Yatağa koy. Yatağa koymamız gerekecek. İniyor iniyor.
Dur, yatağı bulmam lazım. Sen
Bende yatak var. Bende yatak var. O uzaklaştı uzaklaştı. Mert bir şeyler kızdı bana. Iı, çok yakın çok yakın çok yakın.
sana saldırıyor.
Enderman'e saldırıyorlar. Enderman'e saldırıyorlar. Bir dakika dur, koymadım. Koyup sağa tıklayınca patlıyor.
Patlıyor, patlıyor ama taşın arkasına saklaman lazım bir bloğun.
Dur dur vuracağım biraz şimdi. Canını götüreyim.
Bekle dur, burada bekleyelim. Yatağa koydum.
Hiç vuramadım ya. Oha dodge'luyor. İniyor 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 Mert, iniyor iniyor. Yatağa koymaya hazır olalım. Mert sen kaç.
Yatağa koydum ben.
Hayır hayır o şeye inecek.
Yatağa koydum ben bak.
Dur bekle. Ben hallediyorum ben hallediyorum ben hallediyorum. İndi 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 indi. Vurdum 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 vurdum. Geri kaç geri kaç.
Güzel, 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 güzel.
Bir tane daha vur, patlatacağım.
Bir tane daha koyuyorum, bir tane daha koyuyorum, bir tane daha koyuyorum.
Oh! Beni çok uzağa attı.
Öleceğim, öleceğim. Çok az kaldı.
Hayır!
Çok az kaldı, öleceğim.
Haha, öldüm ben. Çoğu şeyim yukarıda kaldı Mert.
Canım.
Çoğu şeyim yukarıda kaldı.
Canım hiç artmıyor. Yuk- yukarı nasıl gittin sen?
Oğlum beni aşırı fırlattı. Çoğu şey gitti. Altı tane <laughs> yatak falan her şeyim çok az.
Oğlum nasıl fırladın o kadar?
Aşırı fırlattı. Aşırı, anlatamam sana. Mert yanıyor. Geldi geldi geldi. Geldi, yatak koyup patlatacağız.
Koyacağım, koyacağım dur.
Bekle otursun bekle. Direkt Mert öldün.
<laughs> Allah kahretsin. Patlattım kendimi vallahi. İkimizin iyiliği için.
Aldım eşyalarını. Gelince veririm. Geldi yine geldi yine geldi.
Vurdum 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 vurdum.
Ben de vurdum. Çok az kaldı, çok az kaldı. Çabuk.
Çok az kaldı. Benim ok var aslında. Okla mı vursam biraz?
Bende başka yatak yok bu arada.
Bende var, bende var. Bende son bir tane yatak var. Onu indirmemiz lazım. Şey attı. Geri kaç, geri kaç, geri kaç.
Dikkat et. Çok dikkat et. Bilmiyorum.
Mert benim arkamda galiba Mert.
Saldırayım mı? Saldırayım mı?
O benim canım çok az. Öldü galiba. Oh canım çok iyi.
Gitti gitti, öldürdüm.
Aşağı inmesini bekle.
Öldürdüm öldürdüm.
Aşağı inmesini bekle.
Hadi hadi git koy koy hadi git. Koy hadi.
Bekle. Ah itiyor itiyor.
<laughs> Allah kahretsin.
Canım çok az, canım çok az, canım çok az. Mert önümden çık. Yes. Patladı mı? Çabuk vur, çabuk çabuk, çabuk vur.
Dur dur vuracağım.
Mert çabuk vur.
Dur.
Ölecek, ölecek.
İtiyor, vuramıyorum.
Mert vurman lazım. Canı bir, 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 bir.
Ne, ne neresine vurdu?
<laughs> Yes.
Aa öldü lan. Öldürdük. <laughs> Başardık sonunda, bitirdik oyunu.
<laughs> Sonunu görmek için geldim. <laughs> Yes.
Gel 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 toplayalım.
Yes. <laughs> Oh, çok iyi.
Atlayalım birlikte.
Woo. Evet, süperdi yalnız ya.
Hey.
<laughs> Sonu, sonunu görmek için ışınlandım yanına. Çok iyiydi yalnız. Güzel bitti.
Of be.
Yumurta burada. <laughs>
<laughs> Yumurtayı alamıyorduk değil mi? Vurunca hep başka yere gidiyordu.
Aa bak burada. Aynen. <laughs> Oha çok iyi bitirdik yalnız ya. Gel bitirelim.
Hadi gel atlayalım. Evet be.
Yes. <laughs>
<laughs> Birli- Birlikte ilk defa bitirdik bu arada.
Güzel. Evet evet birlikte ilk defa bitirdik ve ilk defa bitirdiğimizde modla bitirdik. Rastgele mob size'larıyla, mob büyüklükleriyle çok güzel bir oyundu yalnız. Gerçekten aşırı zevkliydi. Hani e, gerçekten herkesin denemesini tavsiye ediyoruz. Senin, sen yoksun burada. Niye yoksun?
Bende de sadece Mert Gamer yazıyor bu arada. Yasburg yazmıyor.
<laughs>
<laughs>
Fakir halimizde bitirdik yalnız ha.
Değil mi?
<laughs> Gel gel.
Öf be. İçimizden geçti Ejder bu arada ya.
Woo.
Hiç öyle biz kazanmadık ya aslında.
<laughs> Aynen. Bu mod bayağı iyiydi.
Aynen öyle.
O yanda iskelet. İskelet arkada hemen yanıyor.
Hangi?
<laughs> Bitirirken de güzel bir mob bitirişi.
Minik mi?
Woo. Yana gel, yana gel, yana gel.
Yanında mıyım şu an?
Yeee! <laughs> Fakiriz artık, zırhmır hiçbir şey kalmamış. Her şey yandı, bitti, kül oldu. Evet arkadaşlar, bu bölümlük, bu serilik bu kadardı. Çok güzel bir modu denedik. Ee, siz de eğlenmişsinizdir umarım. Mert'le birlikte Minecraft'ı bitirdik. Yakında önümüzdeki günlerde farklı modları kullanarak, farklı pluginleri kullanarak tekrardan bitirmeye çalışacağız.
Aynen öyle.
Ee, o zamana kadar görüşmek üzere diyoruz. Mert, son sözlerin var mı modla ilgili?
Son sözlerim yok. Acayip bir oyundu.
Umarım farklı modlar, daha güzel modlar bulacağız ve sizlerle beraber oynayacağız. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Bu video bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. <laughs> Neye vuruyorsun?
<laughs> Böyle abi ben görüşmek üzere diyemiyorum ya. Yapma şunu.
Ee, tamam.
Ya, beceremediğim tek şey.